Ah.
Gökhan ağzına sıçtı Gökhan.
Bitches.
Ses arkası ben hatırlamıyorum.
Hepinize tekrar arkadaşlar, ben Oyun Meselesinden Arda. Bugün yanımda kanal ortağım Kaan ve Oyun Meselesinden Gökhan var.
Ben senin gittiğin yere gidiyorum.
Beyler ne tarafa gidiyoruz? Ben bilmiyorum bu map'i.
Kaan'ı gördün mü Arda? Kaan'ın arkasından gidiyoruz. Şuraya Kaan.
Tamam, Kaan'ı takip ediyorum ben. üç, iki, bir,
Arda, Kaan bak orada chest var, gördün mü?
Evet.
fight.
Ona git al, sağında bak.
Bu herif geliyor. Herif gelme herif. Yay buldum. Çubuk buldum. Kask buldum.
Kaan hadi seni takip ediyorum.
Gelin beni takip edin ya. Gelen varsa öldürürüm.
Ben var. Öldüreceğim mi?
Gelin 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 gelin. Oraya değil. Tepeye tepeye tepeye.
Ben Kaan.
Oğlum gelsene havuzlu eve.
Ben tepeye. Birazdan birazdan.
Ben girdim vallahi.
Adam birini öldürdüm ben.
Çabuk Kaan.
Bari sen de kasıl.
Beyler tepeye çıkın birazdan, tamam mı? Tepede buluşalım.
Ben evin tepesine çıkıyorum oğlum.
Tamam.
Beyler ben bu map'i bek bilmiyorum ama sizi takip edeceğim. Beni bekleyin.
Ben de burayı fazla bilmiyorum, hatırlamıyorum daha doğrusu, biliyorum ama.
Ben bayağı iyi biliyorum abi.
Burayı hiç bilmiyorum.
Tepe.
Kaan neredesin?
Gelin mi aşağı birazdan?
Abi, bana bu sefer birazcık iyi item çıktı.
Bana da item çıktı valla, çakmak çıktı.
Birazcık.
Kaan, şey Gökhan bana verebileceğim bir şey var mı?
Var kardeş. Kılıç, don, kafalık.
Düşüyormuş. Burada bir şey yok Kaan'dan.
<clears throat> Allah.
Havuz evi Ender Pearl atayım mı?
At.
Ma. Yakınındayım.
Uf ya, yukarıda chest vardı, onu açacağım. Neyse düştüğüm yerde de chest varmış lan. Diamond vardı içinde. Abi şu yukarıdaki chest'i nasıl açacağız?
Abi,
Açamadım.
bende şu anda var ya.
Ha, bu arada arkadaşlar burada çekmemin sebebini ben bilmiyorum. Onlar biliyor.
E, bu arada arkadaşlar Gökhan'ın kanalının açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Hadi bakalım.
Ne yaptınız lan?
Gel Arda, sana öyle bir item vereceğim ki.
Neredesin?
Gel bak, suyun içindeyim ben şu an.
Yukarıdaki chest'i alamadık yalnız ha, öyle kaldı.
Al kankasını.
Gel Arda. Arda gel.
Dur. Ben yukarıdaki chest'e şey yapacağım. Kaan, Gökhan.
Tamam.
Yukarıya gel, yukarıdaki chest'i almaya.
Nedense içime şuraya girmek geldi, girdim, hiçbir şey yokmuş.
Benim taş kılıcım var benim.
Benim hiçbir vuracağım yok, bana vuracak yok.
Gel. Yanındayım bak.
Neredesin?
Üste çık. Al tahta kılıç. O yerden çık.
Abi görmüyorum seni, neredesin?
İndiğin yerden. İndiğin yere attım ben.
O ben değilim.
Esas. Hani bir tane kuyu gibi bir yere düştü ya.
Beyler. E, don ve kask çıktı yukarıdaki
Ha, tamam. Oradan çıktım ben.
Arda bekle, geliyorum Arda, yanına geliyorum.
chest'ten. Tamam bekliyorum hadi.
Arda al arkamda. Sana ne verelim? Al, al.
Neredesiniz? Orada mısın?
Yemek. Al.
Al bir de kask.
Kaskım.
İsim var, altta isim var, altta isim var.
Kaskı da Kaan'a atar.
Kaan gel.
Ben indim abi.
Kask atayım kanka sana.
Hı.
Kaan.
Bak gel gel boş ver. Al.
Arda kaskı Kaan'a at.
İsim var abi buralar.
Kaan.
Ha.
Hadi gelin şimdi gelin.
Şşş, gel kask atayım gel.
Takip edin, ortaya gidelim, bir adam adam var. Adam ismi gördüm.
Al.
Al taş kılıç, taş balta attım bak. Onu al.
Kanka bende kılıç var, gerek yok.
Gelin.
Gelin. Neredesin sen ya?
Buradayım.
Hani Gökhan.
Bir saniye bekleyin.
Gelin, ortaların oralarda adam gördüm ben. Ortada alınmayan chest gördüm abi.
Abi gelin şeye bakalım, otoparka gidelim gelin.
Gelin gelin ortaya gidelim. Ortada alınmayan chestler oluyor.
Valla ben Kaan'ı kaybettim.
Aa alınmamış bak bu chest.
Kendi kendime buldum.
Aa alınmamış bu da. Aa bu da alınmamış.
Oha biri uy. Yemin ediyorum korktum Kaan.
Aynen abi, bazılarını ortadakileri almıyorlar ama bunlar alınmış, hadi gidelim. Gelin gençler.
Hadi beyler bak altı kişi kaldık, on altı dakika var.
Takip edin beni. Tamam hadi otoparka.
Biraz daha gelişmemiz lazım.
Aynen.
Hadi.
Üç kişi daha öyleydi de.
Yalnız burada on beş yazıyor. Easter egg buldum. Hey. Ne mutlu bana. Oha!
Arda sana şey atayım, gapple.
Oha! Demir kılıç.
Arda al al Arda gapple atayım.
Dur dur bir dakika bir dakika bir dakika.
Kaan demir kılıcı bana ver kardeşim. Bak benim P P daha iyi ya. Adam hemen öldür.
Beyler otoparka gidelim hadi.
Yuh. Beyler e, bir kişi öldürmemiz lazım.
Niye?
Çünkü üç hitimiz ya. Üç kişi kalınca deathmatch. Üçümüz kapışacağız.
Aynen beş kişi var şu an. Biri birisini öldürsün, bir de bir... Oo, biri birisini öldürelim, tamam.
Beyler ben deathmatch'te ikinizi de salarım. İkiniz. Ya Arda'yla ben mi kapışayım?
Ya
Ben
Yaparız ya.
zıpladım olmadı ya.
Lan oğlum.
en iyisi Kaan'la ben kapışayım, ondan sonra da Arda'ya sallayayım ben. Ben burada gidip ooo item bırakmış salaklar.
Bir saniye bakayım ne var.
Ah gidemedim ben.
Arda taş kılıç, Arda gel taş kılıç atayım.
Ben gidemedim.
Arda al item atıyorum aşağı.
Like.
Nereye geldim ben? Ha.
Al Gökhan demir kılıcı al. Neredesin?
Allah.
Sana taş kılıcı var.
Adamsın. Yayınınız varsa atar mısınız?
Yok da okum var.
Bak.
Bir de teknem var.
Adamsın lan.
Hadi gelin gidelim.
Hadi beyler.
Hadi gidelim hadi. Gel Arda.
Bana bir tane göğüslük lazım. Uçağa gidelim uçağa.
Aynen.
Aynen oraya.
Aa bu uçağı görünce aklıma bizim bugün yaptığımız uçak geldi Kaan.
Aynen. Hop, hop, hop.
Onu da bir ara videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Creative'de
Kim o ender pearl atan?
yapacağız.
Ben.
Tamam benim işte.
Ben uçaktayım ha.
Valla ben full altın set olma yolunda ilerliyorum.
Vallahi bana bir tane göğüslük lazım.
Ya Arda ya. Neyse boost atayım.
Buralarda chest olması gerekiyor.
Lan düşeceğim.
Ah.
Gökhan ağzına sıçayım Gökhan.
İşte.
Allah Gökhan seni kadar salak görmedim ya.
Ne yaptı?
Abi yukarıda kanadın şeyine çıkarken boost attı, oltayla aşağı düşürdü beni.
Seni öldürdüm.
Özür.
Adam gördüm. Abi hareket gördüm burada bir yerde.
Ben.
Hayır hayır şuradan geçti abi.
Şu an çok pis pişmanım. Ben bir daha boost atmayacağım.
Bence de.
Gidin eşyalarımı alın bari.
Aldım.
Gel gel neredesin?
Burayı videonun başına koy bence.
Uçak kuyruğuna gel.
Geliyorum. Adam gördüm. Sensin o, bak benim karşındayım. Kaan bekle, item atayım.
Sen ver hazır hazır.
Hadi zırh yok ya adam gibi ya.
Kasket yok mu kasket?
Yani. Sorry. Arda pardon ha, ben sana daha boost atmayacağım.
Hadi koş koş.
Dur.
Aa.
Aa, deathmatch Arda videonuz çıktı bu arada.
Hadi öbürü herife baksana bir.
Aynen. Kaan sana salayım mı videonun sonunda?
Kanka demir set, zincir bot, demir kılıç.
Öldük.
Arda videonun ismini ne yapacaksın?
Demir ya da Gökhan'ın meşhur boost'u
Gökhan diyen var mı?
Var.
yapacağım. O adam ortada.
O zaman koş hemen kılıç yapıyoruz gel.
Hemen hemen hemen.
Adam ortada mal mal chestlere bakıyor.
Abi buraya girdim ben al.
Ya da bir şey koyuyor chest'e.
Al elması attım.
İkiniz öldürürsünüz bence onu. Bak team olan diyor.
Dur ben team olacağım herifle dur bir saniye.
At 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 Kaan at.
Attım attım uçağın burnunda.
Ortaya geliyorum, eşya at de çabuk ortaya git, ortaya geliyorum, eşya at de Gökhan arkasından öldürsün.
Dur. Hayır hayır.
Nerede?
Abi bana geri gelmiş. Ver sen sen ver.
Lan hadi lan.
Sen ver sen.
Adam ortada mal mal dolanıyor.
Hadi o dokuz saniye.
Yaptım.
At at.
Hayır sende kalsın. Bende kalacak.
Lan demir kılıç. Allah kılıcım yok. Allah çarpsın kılıcım yok. Kan kılıç atarsan sevinirim. Kan kılıç at, kılıcım yok kan.
Şimdi attım yere. Şimdi sana da alıyormuş gibi yapacağız.
Kılıç yere at.
Yapılım varsa ye, yapılım varsa ye.
Adam iki tane gapple yedi.
Aha.
Arda, kan, direkt adama da. A- adama da.
Ben sana da sana da alıyormuş gibi yapacağım, o herife de alacağım.
Üçüncüyü de yedi.
Bir saniye ben biraz şuraya
Oğlum adam
Ya kan, kan
kaçacağım.
sürekli gapple yiyor lan.
kılıcım yok. Yere kılıç at, balta at.
Abi yok ki envanterimde hiçbir şey.
Abu ben bittim o zaman.
Geliyor geliyor geliyor.
Gökhan ortadaki chestlere bak, adam bir sürü eşya koydu chestlere.
İhanet karşıyım. Allah ekber kaç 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 kaç
Kaan balta yok mu ya?
kaç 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 kaç. Abi sana saldıracaktım. Herif yukarı çıktı ya.
Oho, diamond set.
Ya geldi geldi herif geldi herif geldi herif geldi herif geldi herif geldi.
Gökhan diamond seti al. Şimdi giymesen bile.
Diamond set diyorum işte. Diamond sword. Bir de demir.
Koş koş koş.
Hadi alırsınız hadi.
Abi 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 abi.
Kılıçla vur Kaan A'ya.
Vurulmuyor vurulmuyor hack. Ya abi yeter ya. Abi vurulmuyor, gördün değil mi Arda?
Hadi Kaan, hadi Kaan.
Buraya gel buraya.
Gördüm gördüm. Hadi Kaan, Kaan hadi kanka.
Abi vurulmuyor hack ya.
Kaan hadi kanka ya.
Ya oynamayacağım ya. Ölürsen atma.
Yok abi bu videoyu atacağım.
Bu videoyu öyle de böyle de
Allah.
Ya hack ya.
atacağım.
Vurdum ölmedi Arda, gördün değil mi?
Kaan Gapple varsa Gapple Gapple ye. Çünkü o ateş
Abi yok ki.
Arda.
iki kalbe kadar götürecek seni.
Var var, benim yapımım var.
Yok abi herif aldı diye.
Yemek falan ye, bekle. Gel, geldi.
Geldi.
Abi. Aa.
Ya.
Herif direkt gitti.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadarmış. Gökhan'ın sayesinde
Bence bir tane daha deneyek.
Yok yok bunu atalım.
öldüm ama. Neyse canı sağ olsun. Bu videoyu ben gene de atacağım. Neyse başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Vurursa öldür.